Of. Ay vallahi yoruldum. Bundan sonra vallahi böyle hiç iş yapmayacağım. Hiç. Bana ne ya? Vallahi burası da güzelmiş ha. Oh be. Yap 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 mahkum gibi evin içinde dön babam dön, dön babam dön, dön babam. Nereye kadar sonu yok ki. Aman kendime hiç vakit ayırmıyorum be. Kime yaranıyorum vallahi ya. Vallahi burası ne güzelmiş, yoldan geçenleri de izliyorum ha. Şşt! Şşt! Nasıl bakıyor? Ne göreceksin ne ne? Her şey sana mı yapılıyor? Manyak. Anam bak yine vallahi.